Yo yo yo, selamlar dostlar. Yoğun bir ısrar üzerine, yoğun bir istek üzerine bir kardeşimiz çok fazla ısrar etti. Ona buradan selam olsun. Ghetto Drama dinlememi inanılmaz şiddetle tavsiye etmiş. Ee, gerçekten telefonlarım susmadı. Dünden beri telefonlarım çalıyor. Abi şu şarkıyı dinle, abi şu şarkıyı dinle diye. Ben de dedim tamam. Bunu bu gece yapıyoruz. Bu gece dinliyoruz. Merak ediyorum. Ee, tanımıyorum. Şu an AVIE ve Sicario Junior'ı tanımıyorum. Şarkı hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Ama gördüğüm üzere çok güzel bir stream almış. Yorumlar da güzel. Ee, o yüzden çok da merak ederek hemen giriyoruz parçaya.
Äh, ouais, ouais. Sicario, R, A, V. Okay.
Go.
Okay. null neun. Roya in Türkei mit Sicarios, mit Fettachle durch Ankara. Schick Shooter Motosiklet geht zum Ehre bei Kandava. Ach, Figo, Figo, Support Gamma achtzig. Weil ich weiß, wie es ist, wenn keiner mehr für dich da ist. Äh, lass mal dein Image, ist nur Show. Kein Amre, frischer Türko im Audi Echo. Fahr Performance, fuck die Haters. Das ist ein D D, du kleiner Bitch und keine Dages. Roya, wir sind zwei Türkos. Şarkı dinleniyor international. Manita Latin, Hashish ist Marruecos.
İnanılmaz hoşuma gitti vokal. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, Almanca, İngilizce, Türkçe mixlenmiş. Ee, ve çok iyi yapmış. Çok başarılı yapmış.
Ach, Figo, Figo, Support Gamma achtzig. Weil ich weiß, wie es ist, wenn keiner mehr für dich da ist. Äh, lass mal dein Image, ist nur Show. Kein Amre, frischer Türko im Audi Echo. Fahr Performance, fuck die Haters. Das ist ein D D, du kleiner Bitch und keine Dages. Roya, wir sind zwei Türkos. Şarkı dinleniyor international. Manita Latin, Hashish ist Marruecos. Bruder, Leben gerade ist sensational. Silah from Karadeniz, A K kırk yedi, A S J R, Alman Araba, R S bin mit mon frère. Ihr macht Klicks, sie machen
Abi klip çok iyi olmuş ya. Bir tane böyle bir Netflix'te bir dizi vardı ya. Ee, isim verdik ya. Reklama girdik. Lanet olsun. Böyle bir e, bu tarz böyle London, U K e, çetelerini anlatan bir e, dizi vardı. Sahne çekimleri falan direkt beni oraya götürdü. Dizinin ismini e, aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Ama yani klip on numara olmuş ya gerçekten.
A S J R, Alman Araba, R S bin mit mon frère. Ihr macht Klicks, sie machen Geld, fuck Politik, fuck Siyaset. Avrupa'da Türküz diye yok hiç adalet.
Ghetto drama, bunun nedeni para. Gece gündüz çaba, sokayım ama hayat haram.
İstanbul metropolü. Je dans un avec mon poteau. Yos muchoya kilota semene loco. Sento üst plata o plomo. Çantada mulaga, telefon Motorola. Çizgimiz Bogota, maskina mas corona. Bebe istiyor Pandora. Aldım una forma. Ma servono ki soya Nico Ravintola. Yüzümüzde maske, Maghrebi shooter. Drive by with the scooter. Silah from Gaziantep, bagajda paket alamafet. Bir gün zengin olacağız mama, sen sabret. Ona las mentali
Oo, oo, abi bir şey söyleyeyim mi? Flow çok güzel ya. Bayıldım abi flow'a.
maskina mas corona. Bebe istiyor Pandora. Aldım una forma. Ma servono ki soya Nico Ravintola. Yüzümüzde maske, Maghrebi shooter. Drive by with the scooter. Silah from Gaziantep, bagajda paket alamafet. Bir gün zengin olacağız mama, sen sabret. Ona las mentalite, fuck politik, fuck siyaset. Avrupa'da Türküz diye yok hiç adalet.
Of.
Ghetto drama, bunun nedeni para.
Of.
Gece gündüz çaba, sokayım mama, hayat hara.
Abi bayıldım. Mükemmel. Gerçekten çok kaliteli iş olmuş. Çok kaliteli iş olmuş abi. Ee, tabii ki de klipte gözüken e, ve gerçekleşen her şey kurgu arkadaşlar. Lütfen böyle şeylere özenmeyelim. Mükemmel, iş mükemmel olmuş. Yani ilk e, verse'ü okuyan arkadaş çok daha sert. İkinci verse'de yumuşak bir vokal, e, güzel bir ototon kullanımı ve iyi bir flow'la parça akmış, uçmuş gitmiş yani. İnanılmaz beğendim. Bayıldım ha. Benden on üzerinden yedi aldı. üç puanı da klipteki bazı öğelerden kırdım diyebilirim. Ama bunlar da bu hayatın gerçeği. Bazen gösterilmesi gerekiyor. İnsanlar e, lifestyle'larını gösteriyor. Okey. Benden pes yani abi. Pes derken pes geçti anlamı. <laughs> Hesabı. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.